Saçlarımızı açtık. Özel bir sabah. İşte boynu da rahatladık. Bu şekilde başlıyoruz. Arkasından, aha, arkaya, arkaya. Şimdi de masaj. Biraz havalandırın saçlarınızı bu şekilde. Havalandırdıktan sonra birazcık parmak duşu. Çok faydası olacak. Yaptık. Oh. Şimdi de nefesle beraber eli yapışık bu şekilde. Eli şeyine bu kafatasınıza yapışık. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Yapıyoruz, yapıyoruz. Çok yavaş gidiyor elimiz. Çok yavaş. İsterseniz şeyden yapabilirsiniz ama ben havada yapıyorum. Burası parmaklar birbirine geldi. Şimdi avuçtaki olan saçları sıkıştırıyorsunuz. Avuca alıyorsunuz ve yukarı doğru görüyorsunuz nasıl yüzü nasıl kalktı. Görüyorsunuz değil mi? Birazcık daha sıkıştırın. Daha. Nefes alıyoruz burada. Unutmuyoruz. Derin. Biraz daha sıkıştıralım. Yukarı doğru. Bütün dokular yukarı kalktı. Ve rahatlıyoruz. Yine bu şekilde, bu şekilde saçlar ve güzel gününüz olsun. Bakın ne kadar bir yüze çok dokunmadık. Çünkü ben dışarıdayım, çok hijyenik değil. Ama yüzü toparlandı. Görüşürüz.